Ömür boyu tek bir parfüm kullanmak zorunda kalsam hangi parfüm seçerdim? Kanalı izleyenler ne diyeceğimi tahmin ediyor. Soru cevapların birinde bahsetmiştim. O parfüm Bond Number nine'dan Lafayette Street olurdu. Neden? Öncelikle Lafayette Street nasıl bir koku? Nasıl ki Dior Sauvage, Bleu de Chanel gibi, yani imza parfümü deyince akla ilk gelen parfümler oluyor ya. Aslında o tarz bir parfüm. Ama o tarz dediğime bakmayın. Kokunun yakından uzaktan alakası yok. Bond Number nine neye benziyor? Fragrantica'ya girdiğinizde amber, vanilya en dominant iki not olarak gözüküyor. Ama aslında buradaki amber, Ambroxan'dan gelen o amberimsi hava olduğu için hani çok böyle bir Grand Soir amberi beklemeyin. Öyle bir parfüm değil. Fresh bir parfüm. Açılışı özellikle citrusy, e, narenciyeli ve narenciyeli açılışa sahip parfümleri biliyorsunuz ki vanilya ile kullanmak çok zordur. Hani tatlılık ve freshlik dengesi diyorum ya hep. Hangi parfüm örnek veriyorum işte, e, Allure Homme Sport Eau Extreme. O dengeyi mükemmel yakalamış bir parfüm Lafayette Street. Performansı, kalıcılığı iyi, yayılımı orta iyi arasında. Soğuk havalarda ya biraz sıkıntılı ama hani bu citrusy, elmalı ve e, gözlük uçtu. Citrusy, elmalı ve vanilyalı bu kombinasyon benim en sevdiğim parfüm. Elime sıkmıştım diye hatırlayayım. Daha çok güzel bir parfüm. Çok güzel bir parfüm ama bir sıkıntısı var. Designer varimsi bir parfüm. Evet, niş kalite olabilir ama designer varimsi bir parfüm ve bu tip bir kokuya istenilen fiyat çok fazla. Beymen'de şu an on dört bin lira yüz mililitresi. Bu fiyatı hak etmiyor. Ama benim koku olarak en beğendiğim parfüm ve yani bir imza parfüm yapmam gerekirse, ömür boyu tek bir parfüm kullanmam gerekirse seçeceğim parfüm Bond Number nine'dan Lafayette Street olur. Lafayette Street'i benzeyen parfümler var, duyuyorum. İşte kimisi Nicole Sculpture'a benzetiyor ama yani gerçekten çok fark var aralarında. Evet, Amber Vanilya Citrus Scent e, bir koku Nicole Sculpture'da ama hani e, çok farkları var. Aynı şekilde Dunhill Red Desire'a benzetiyorlar. Aralarında çok ciddi bir kalite farkı var. Ama dersiniz ki bu kalite farkı, bu kadar fiyat farkını beraberinde getirmeli mi? Hayır, getirmemeli.
Ee, zor. Klonunu yapması zor. İleride size bunun bir klonunu anlatacağım. Ee, ilerleyen videolarda gelecek. Yani zor bir parfüm gerçekten. Basit görünümlü ama yapması, oranlaması çok zor bir parfüm. Parfüm yapımına ilgilenenler beni anlayacaktır. Zaten Lafayette Street'in de öyle klonunu kolay kolay bulamıyorsunuz ki Bond Number nine markasının hani en çok satan parfümlerinden birisi açıkçası. Evet.